Arkadaşlar merhabalar. Şimdi en son attığım videoda bahsetmiş olduğum otuz beş bin dokuz yüz sekiz seviyesine gelmeden, otuz beş bin dokuz yüz sekiz seviyesine gelmeden buradaki ara trend seviyemize ve aynı zamanda, e, indikatörümüzün olduğu seviye olan otuz beş bin dokuz yüz sekiz seviyesine gelmeden, e, olacak her yükselişin fake olduğunu söylemiştim. E, bakın günlük grafikte şimdi baktığımız zaman bizim yükselişin gelmesi için kesinlikle kırmamız gereken seviye kırk iki bin seviyesi. Bakın burada yine dünkü ve önceki günkü mumda yine bir ara yükseliş yaptılar. Hacimsiz yükseliş yaptılar arkadaşlar. Şimdi bunu, e, Heikin Ashi mumlarını aldığımız zaman daha net göreceksiniz. Şimdi Heikin Ashi mumlarını alalım. Bakın tam olarak kırk iki bin kırk yedi seviyesi, kırk iki bin kırk yedi seviyesi. Burada düşen trend var günlükte arkadaşlar. Kırılamadı. Yani benim buradaki beklentim yine devam ediyor arkadaşlar. Ben video çekmediğim sürece en son çekmiş olduğum videoda ne dediysem onun arkasındayım ve olmaya da devam ediyorum. Şimdi günlük grafikte en sonki buradaki düşüşten sonra arkadaşlar bakın buradaki E M A ortalamamızın üzerinde kapanış yapsa da hacimsiz bir kapanış yaptığından dolayı ne dedik önceki videolarımızda? otuz beş bin dokuz yüz sekiz seviyesine değmeden oluşabilecek her, e, yükseliş fake olduğunu söyledim hacime bağlı olarak. Bizim günlük grafikte bakın günlük grafikte eğer bugün gün içerisinde gece üçte kırk iki binin üzerinde hacimli bir mum kapanışı yapar isek ha o zaman kırk üç bin yedi yüz on sekiz ve bekleyeceğimiz seviye kırk beş bin beş yüz seviyesindeki ara trend seviyesini beklemeye devam ederiz. Ama, e, günlük kapanış bakın, e, yine bizim hareketli ortalamamız olan özellikle bakın kırk bin beş yüzü sürekli söylüyorum Telegram kanalından takip edenler için. kırk bin beş yüz altında, e, oluşabilecek bir mum kapanışı daha önceki backtest'i yapmış olduğumuz günlük grafikte bakıldığında, e, olumsuz sonuçlar gördüğünü, e, Telegram kanalında yine söylemiştim. kırk bin beş yüz seviyesinin şu an dört saatlikte altındayız. Şimdi günlük kapanı biti-, günlükteki grafiği bitirelim arkadaşlar. Günlük grafikte dediğim gibi kırk bin beş yüzün altına, e, şu an kapanış gözüküyor. Yükseliş için kesinlikle ve kesinlikle kırk iki bin seviyesinin üzerinde bugün gece üç itibariyle hacimli bir mum kapanışı yapmadığımız sürece, buradaki düşen trend kırılmadığı sürece, e, oluşabilecek her türlü yükselişin yine fake olduğunu ve dolayısıyla beklentimiz olan otuz beş bin dokuz yüz sekizi beklediğimi söyledim. Terste kalan arkadaşlar var. Kendileri bilirler. Benim bu anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Herkesin kendi kişisel fikri.
Kendi portföyü değerlendirmesini de kendi yapacak doğal olarak. Şimdi dört saatlikte baktığımız zaman dört saatlikte e, Telegram'dan paylaştım. Bakın kırk bin beş yüzün altında kapanış yaparsak, e, kırk bin beş yüzün altında kapanış yaparsak ki dört saatlikte şu an kapanış e, yaptı. Hacimli olmasa da kapanış yaptı. kırk bin beş yüz seviyesi olmazsa olmaz değerlerimizden arkadaşlar. Şimdi ilk beklediğimiz seviye arkadaşlar, şöyle biraz daha yakınlaştırdığım zaman yine anlatalım. Eğer kırk bin iki yüz seksen üç seviyesi dört saatlikte kırk bin iki yüz seksen üç, kırk bin iki yüz seksen üçün altında dört saatlikte yine kapanış yaparsak kırk bin beş yüzün altında yaptık. kırk bin iki yüz seksen üçün altında da kapanış yaparsa te-, beklediğimiz seviye sırasıyla otuz sekiz bin sekiz yüz kırk üç seviyesi, otuz sekiz bin sekiz yüz kırk üç seviyesinin altında otuz yedi bin altı yüz doksan üç seviyesi ve onun altında da beklemiş olduğumuz otuz beş bin dokuz yüz sekiz seviyesi. Benim beklentim yine bu şekilde arkadaşlar. Buradan bir dönüş bekliyorum. Bunun için buradaki, e, desteğin olduğu yerlere alttaki altcoin'lerimizin bazılarından emirlerini verdik. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu beklentimiz içerisinde yine arada bir yükseliş olursa onları da paylaşmaya gayret göstereceğim. Dediğim gibi son kez söylüyorum. Dikkat edin, malda olanlar dikkat etsin. Yaklaşık on on bir gündür biz nakitte bekliyoruz. Boşuna beklemiyoruz arkadaşlar. Çünkü <clears throat> o Twitter'dan, Telegram'dan uçuş videoları atılıyor sürekli. Ee, onları da takip edebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ama ben uyarmak istiyorum. Küçük yatırımcı terste kalmasın diyorum arkadaşlar. Yani bakın bizim buradaki, e, özellikle bakın günlükte dün, e, bu kırk iki bin üç yüz seviyelerine denk geliyordu. Kırılamadı. Bura kırılsaydı zaten ben paylaşım yapacaktım ve girecektim arkadaşlar. Ama bugün dediğim gibi bakın günlük kapanış gece üç itibariyle kırk iki bin üzerinde hacimli kapamadığı sürece arkadaşlar sırasıyla kırk bin iki yüz seksen üç ve altta, e, diğer söylemiş olduğum otuz yedi bin altı yüz doksan üç seviyesi ve onun altında da otuz beş dokuz otuz beş bin üç yüz doksan yedi ve onun altında da otuz beş dokuz yüz sekiz, otuz beş dokuz yüz sekiz bizim ara trend seviyemiz. Burayı beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Olumlu olumsuz herhangi bir gelişme olduğunda zaten paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi beklentim yine, e, ve on bir gündür olduğu gibi yine maalesef aşağı yönlü. Ee, uçacak kaçacak diyenleri takip edebilirsiniz tabii ki ama, e, ben üzülmenizi istemem. Hiç kimsenin üzülmesini istemem. Ee, bu şekilde dört saatlikte ve günlükte, e, kırılım noktalarını, e, yukarıda direnç noktalarını, altta da destek noktalarını takip etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hayırlı cumalarınız olsun.